Geç bakalım.
Ay. Hoş geldin benim güzel kızım. Sonunda evindesin. Ha? Ay canım benim.
Durma hadi öyle, gel sana odanı göstereyim.
Hadi, hadi gel. Ha?
Mehveş yeter! Sen de aklın başına gelince tıpış tıpış eve gireceksin. Anladın mı beni?
Anneanneni kızdırma Güneş'ciğim. Sonra ne yapacağı belli olmaz. Seni birden sırtından vuruverir.
Yok Güneşciğim, onlar şakalaşıyorlar. Hadi gel biz içeri girelim.
Mehveş! Şaka falan yapmıyorum. Yeter dedim sana. Aa! Bıktım senin aptallıklarından da. Bu işin arasına ben girmeseydim bu çocuğu mahkeme Fırat'a veriyordu. Farkında mısın? Aklın alıyor mu bunu?
İkiniz de beni yok saydınız anne. Ayrıca unutma. Bu çocuk sonsuza kadar sende kalmayacak. Geçici anneliğine de maşallah. Daha ilk dakikadan çocuğu dışarıda bıraktın.
Öyle mi? Ne yapacaktım? Senin gibi aptal gibi canlı yayın açıp bunu maymun mu edecektim? Ayrıca içeri neden bu kadar hızlı girmek istediğini çok iyi biliyorum. Yine o canlı yayını açacaksın çünkü. Ah oğlum geldi.
Gel bakalım bir tane. Seni burada yalnız bırakacağımı düşünmedin değil mi? Ha?
Fırat'cığım. Sonunda eksiksiz tam bir aile olduk. Mehveş bana güzel bir kahve yap bakalım.
Bir tanem konağı gezmek ister misin? Hı? Önce benim odama bakarız, sonra seninkini görürüz, olur mu? Bir de ben seni birisiyle tanıştıracağım. Sürpriz. Gel, görürsün şimdi. Gel bakalım.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.